Hele dur dur hocam dur.
Mesele Misbah abi üzerinden açıldı ha.
Kaynana, oğlanın anası, değil mi, oğlanın anası gelinle konuşmuyor.
<laughs> La ilahe illallah.
Oğlanı da çağırıyor oğlunu. Diyor oğlum madem sana eve huzuru kaçmasın. Hala da orada.
He.
Danışmanıdır ya annen, baba annenin danışmanı haladır. Hala da orada anasını tasdik ediyor. Diyor da oğlum sana huzurun kaçmasın. Biz gene evden gelip gitmeyek. Lanet gelsin. Böylesi hakkımızda hayırlıdır. Oğlan da üzülüyor. Ajitasyonu önce ana yağlı. Sonra kız diyor tamam anne valla abi inandı. Diyor bari o mahsumları gönder çocukları hafta sonları göre. Ben onlara dayanamam.
Ha.
Halbuki bahane. Onlar geliyor. Diyor nene hayran. Kimse geliyor eve gidiyor. Teyze geliyor bilgiyi oradan alar.
Teyzegil geliyor.
Bak dede bu işe karşıdır. Dede diyor ya karı vazgeç ayıptır. Hele dur hele dur nenesine konuşuyor nene kurban onu özlemiş. Arada bir sarılıyor öpüyor. Anneanne geliyor, dayı geliyor, teyze geliyor. Zaten teyze gelirse anne orayı kaçırmışsa ala diyor. Anne anne bak. Ne bak hanım da gitmiş bak o güne. Ana dede.
Ne komşu bir de.
Nene hayran hele gel o nene de onlara sevdiği yemekleri yapıyor. Neden anlı ki bülbül gibi babalarını yetiştirme oğlunu düşürme. <laughs> Ne seviyse onları önüne koy. Ya da bir yerini bir sökük gördü diye anan o gözü kör diye bunu diye.
Ya, ya yemin ederim sen bir aile uzmanısın.
Diye anan o gözü kör diye onu dikemedi yani.
E,
Ancak kim çıktı gibi geze. Anan gide geze başka ne yapar?
e.
Ne hayran baba ne yapıyor? Bak bak bak. Diye abi akşamları yedimiş yatırmış hep akrabalar salonda oğlan anlattı. Tam oğlu geldiği zaman neyse nene hayran üstüne üşütme haftaya gene gel ha. Bak nenesi görüyor biraz içi açılıyor. <laughs> Kapıda ne kadar da oğlanın babası dese oğlum haftaya ara ver getirme. Hani arı ayıktı bu nasıl değil. Desen babam bakma. Zaten o 30 senedir böyle. Sen gene oğlanları getir. Daha ben nasıl bir hafta sizsiz yapacağım. Bilmiyorum daha. Hele bir hafta nasıl bekleyeyim evde ne malzeme var.
Yeter.
Bir de bak hocam bunu
Yeter.
Ver hocam karışma.
anlatayım.
Ya yemin ederim sen bir aile uzmanısın.
Şimdi mesela kızın anası. Kızın anasına desek ki, desek anne bu kızın bak bunu yapıyor.
E,
Diğer oğlum cahildir. Sen evlendin, senin yanında gözü açık, sen onu yetiştir.
he, he tabii.
Bak kendi kızı yapınca cahil. Gelin yaptığında oğlu diyor anne bilmeyerek yaptı. Yok kasıt. Vallahi mahsus namuslu kızı yapıyor. Ben gelmeyeyim diye. Oğlum eğer öyle ben de kapını açarsam iki olsun. Sana mübarek olsun. Ya ana bilmeyerek yapmış ona inanmıyor. Kendi kızı yaptığında cahilliğinden yaptı.
He.
İlk kızı yaptığında gavur gibi mahsus yaptı. Bir de mesela sen yengeye söyle ki bu yemeği anam daha çok yapıyor.
Kur'an'ıma var ya. E, he,
Aslında belki yengenin yaptığı o aynı yemek var ya. Mesela meftune.
he, he,
Diyelim ki yenge daha harika yapıyor. El lezzet farkı da.
he.
Ama biz kendi evimizde 30 sene aynı